Arkadaşlar, aslında biz bu videonun ikinci partındayız. Ee, videoda biraz aksaklık çıktı. O yüzden yeniden başladık. Ee, şey bunlar falan açtık. altı taneydi. A- açtık. Ee, birinci partı izlediğiniz zaman görürsünüz. Bunu açıyorum. Minyon çıkmadı. Ee, şunda yok. Boş. Ee, şunda Kral Bob varmış. Hemen. Korsan çıkmasını çok istiyoruz. Eh. Ah. Eh. Bu açılmadı. He, minyon çıktı. Şunu şuraya koyalım. Sarıları açalım. Açmamazlık etmeyelim. İşte böyle. Bu sefer dokunarak şey yapacağım. Hiç bakmayacağım neyin çıktığına. He, yine aynısı çıktı. Kötü oldu. Bu, bu işte biraz sorun oldu. Sürümüz oldu. Sonuncu paket. Çıkmadı. Minyon çıktı. Bunda da işte gördüğünüz gibi sarı çıktı. Minyondan iyi bir şey çıkar. Asker çıktı. Korsan çıkmadı. Korsan çıkmasını çok istiyorduk. Arkadaşlar. Biraz kötü son oldu. Yine de görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.